Arkada YouTube, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Şimdi saklambaç oynayacağız. Saklambaç.
evet.
Tamam hadi oynayın. Kim sayıyor?
Bir, bir videoda e, görmüştünüz e, evcilik falan oynamıştık.
Bu benim arabam. Bu benim arabam.
Şimdi de saklambaç için.
Arasına arasına.
Hadi gel. Kim sayacak?
Gel lan benim arabam. Gel lan.
Hadi saklambaç oynayın. Kim sayıyor?
Benim arabam Çinli oğlum. Çinli. O zaman benim arabam oğlum.
Sayacak. Kim sayacak?
E hani kimse yok ki, saymıyorum kimse.
Sayacak.
Hadi taş kağıt makas.
Babasına gelsin.
Benimki Tofaş'ın.
Kim kazandı?
Benimki transit arabası.
Ben böyle yaptım. Bir.
Ben bir şey anlamadım.
Bir.
Hadi yeniden.
Taş, kağıt, makas.
Evet. Ben makas yaptım.
Yani
Ben olamadım ulan.
Bu kazandı.
bu mu sayacak?
Ha, ha, e, şimdi siz üçünüz yapacaksınız. Şu kızı da çağır. Hadi.
Al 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 al.
Üçünüz taş kağıt makas yapın. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bu seni yendi.
Ay
Taş, ben
Ne oldu?
Ben bir de yendim.
böyle makas.
Buğulem'le ikiniz yapın şimdi.
Kim lan?
Gelsin.
Hadi yapın Buğulem'le ikiniz.
Makas.
Buradan kesti.
Buğulem sen sayıyorsun hadi.
Benim canım arabam.
Şu, şurada say. Bak burada saysın, tamam mı?
Bir, dört, beş,
Hadi siz de gidin saklanın çabuk.
Benim
altı,
Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Hadi. Saklan. Bunlar da arabanın oraya saklandı. Bakalım. Say say. Git bul şimdi. Bak bakayım nereye saklan.
Mustafa geldi. Tabii sonra. İkincisi geldi.
Tamam şimdi diğerlerini bul sen. Diğerleri nereye gitti?
Tabii.
Ebrar, Ebrar.
Ee, Buğulem nereye gitti?
Ama ya kim, kim önce yakalandı?
Tabii.
Ne sordu ama?
O yakalandı önce.
Hep yerde kızım tabii. Hepsini ebeledi.
Tamam. Hadi şimdi kim sayıyor?
Ben, ben, ben.
Tamam hadi o saysın Mustafa. Hadi.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Git. Saklan saklan.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on altı, arkamdan solum solum saklanmayan ölüm.
Hadi bul bakalım nereye gittiler. Ebrar saklanamıyor ablası, onu, onu boş ver sen. Sen diğerlerine bak. Eyvah Mustafa yakalandı.
Şimdi.
Melike sen sobeledin mi? Aferin sana. Aferin.
Nerede öbürü?
Şimdi diğerlerini bul.
Arkadaşlar bir baksanıza.
Melike hayır, fırlatma terliğini. Hadi. Nerede? Ha, Buğlem de oradaymış. Sobelendi. Hayır şimdi abini bul bakalım. Abin nerede?
Melike hayır sayılmaz bak. Söylediniz çocuğun yerini.
Ya bak gene. Hile yapmadılar değil mi? Hile yapmadılar. Evet. Ben niye hile yapmadım? Sen yap. Kim şimdi?
Anne şimdi
Tamam hadi Mustafa saysın hadi.
Bir, iki, bir,
Bakmak yok. Bakmak yok.
Anne, anne bir dakika dur.
iki, üç, dört, beş, altı,
Aramda bir şey değil.
Tamam.
yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Bir dakika, anne bir dakika, bir dakika, bir dakika
Tamam.
yirmi bir, yirmi iki,
şimdi
Git git saklan.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Hadi git de bul oğlum. Git bakalım nereye saklandın.
Bir daha. Bir, iki, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
E sen neden çıktın? Tamam yerine say yerine say oğlum. Hadi o, o, o da saklansın hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi.
Hadi saklan koş. Tamam. Hadi git bul bakalım nereye gittiler. Gördü kafanı gördü. Sen neden çıktın?
Hadi araba, a, a, evet.
Yusuf sobelendin Yusuf.
Ay.
Sobelendi.
Söyledin ama yerine.
Buğlem eyvah Buğlem de sobelendi.
Gülen de. Acaba Melike nereye saklandı? Melike ben bulamıyorum. Yani ikimiz arayalım bak.
Hadi şimdi Melike'yi arayın bakalım nereye gitmiş.
Hadi gelin ikimiz tamam. Balık! Melike! Göster. Gelin gelin buraya gitti. Gelin. Bu, bu taraflara gitti.
Ama yerini söylemek yok. Mustafa kendisi bulsun böyle.
Buralara gitmiş olabilir. Buralarda çünkü.
Koş git. Sobeledin mi?
Abi ya.
Sobeleyemedim tüh.
Ama ama niye saklandım söyle.
Ben demedim mi oralarda dedi.
Aynen. Hadi kim sayacak şimdi?
Defne. Ben sayayım.
E demin Defne göründü.
Anne ben sayayım mı?
Yine, yine neden saklandı?
Ben sayacağım.
O gitti eve gitti.
Ben sayayım.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş. Arabanın içine saklandı.
Bak hadi bak Buğlem sayıyormuş şimdi. Buğlem annen nerede kızım? Annen nerede?
Babam burada.
Nerede?
Burada babam.
Annen evde mi?
Hadi sayıyorum.
Hadi say.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Hayır. Evet.
Hayır bak bir şey diyeceğim. Şimdi Buğlem sayıyor, tamam mı?
O saydı, ben saymadım.
Bu sayacakmış, Yusuf sayacakmış.
Tamam. Ben hadi ben sayıyorum.
Hadi say. Hadi say Yusuf say.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Arkadaşlar.
Mustafa saklan hadi saklan.
on dört, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Koş. Koş. Koş saklan. Melikeler.
Seni gördüm Melike. Evet.
Çık çık. Sobelediniz.
Melike.
Sobelendiniz çıkın.
Orada bahçenin sahibi gelmiş.
Kimi?
Bahçenin sahibi gelmiş. Melike seni gördüm.
Tamam.
Evet.
Ebrar. Ne yapıyorsun sen?
Aslında Efe. Anne diyor ki arabaya bineceğim diyor.
Kim sobelendi?
Ben? Ben mi?
Sen mi sobelendin?
Aa, ana ya. Ana burası biliyor musun?
Aha Buğlem de sobe.
Buradan gelmiş. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi otuz, otuz bir, otuz.
Sakla. Sakla. Ebrar. Ebrar orada duruyor. Saklanmıyor.
Anne arkada. Söyle, söyle.
Herkes dışarıda, ben kimi
Yani bu ne biçim saklambaç?
Söyle.
Herkes sobeledi vallahi.
Dört, beş, altı, yedi, yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Melike sayıyor. Hepsi arabanın içine saklandı.
Anne yeterli mi?
Tamam yeterli.
Sen sus.
Hadi git. Git bak bul. Hepsi de arabanın içine saklanmış Allah aşkına.
Söyle, söyle.
Hepiniz sobelendiniz. Çık. Çık sobelendiniz.
Buğlem acaba nerede?
Hepsi orada Melike. Melike. Melike hepsi orada Melike. Git bak hepsi orada git. Git git.
Ama
Ay çocuğun aya ayağı sıkıştı.
ya söyle.
Ya sobelediniz, sobeledi sizi.
Söyle.
Sobeledi sizi.
Ha? Buğlem.
Buğlemi göremedi, bulamadı Buğlemi.
Buğlem.
Buğlem yok. Buğlemi de gördü, sobeledi. Hadi kızım, aferin.
Söyle. Var.
Tamam, tamam bak hepiniz sobelendiniz.
Ben buradayım ya. Benim arabam.
Sobelendiniz hepiniz.
Ne? Kapalı kapalı oyun oynuyor sadece saklambaç.
Arkadaşlar.
Ee,
Benim arabam yandım.
kim sayıyor şimdi?
Kim sayıyor?
Çocuklar kim sayıyor?
Bu sayıyor.
Hadi, hadi saklan, koş.
Dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, altı, on arkam sağım solum sola saklanmayan ebe.
Saklan. Ya Allah aşkına bak gittiler yine arabaya saklanıyorlar.
Biliyorum.
Ya orada görüyor sizi. Mustafa sobele Mustafa. Mustafa gel sobele sobele. Bak bak sobeledi. Yusuf'u sobele çabuk. Tamam Yusuf sobelendi. Ha Melike sobeledi. <laughs> Yusuf'u sobeledin bak. Şimdi Buğulem'i sobele. Bak arabanın içinde.
Bu ne be gördüm?
Çık da Buğuleme çık da. Gördü gördü.
Gördüm. Gördüm. Çabuk. Sobe, sobe, sobe. Ben de araba bir, iki,
Ya.
Hadi saklanın bakalım.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, yirmi, yirmi otuz, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir,
Saklanın. Ulan seni ne yapmaya Mustafa? Saklan saklan. Buğulem. Buğulem aç gözünü böyle. Saklandı hepsi. Hadi şimdi bul. Bak araban orada değiller bak. Burada burada gel. Şu taraflarda.
otuz altı.
Ebrar. Ebrar git, senin baban çağırıyor. Ebrar baban çağırıyor seni. Ne? Ne oldu? Babanın yanına git bak sen.
Sobe! Anne sobe! Sobe!
Aferin sana.
Sobe! Sobe!
Ha Yusuf da sobeledi. Mustafa da sobeledi. Maşallah hepsi sobeledi.
Sobe!
Kızım hepsi sobeledi ya. Hepsi sobeledi.
Kimde kim sadece? Ben de baksana bana.
Sırada kim var? Hı hı, yakışır. Sen de kestir.
Neyse tamam.
Hadi Yusuf sayıyor.
Ne oldu bana buraya?
Saklan. Tamam hadi saklanın bakalım.
altı, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi.
Hadi.
Benim aklım tam son sorusu kadar.
Saklandılar. Hadi Yusuf aç da bu.
Annem belki seni gördüm. Büyülem seni gördüm.
Ya Allah aşkına nasıl saklanmışsınız öyle?
Anne
Oraya mı saklanır insan?
Anne şimdi büyülemin gördüm. Şimdi ben seni bakayım.
Yakalandı bir kere, geçti artık.
Evet. Sen de gördün büyüler.
Al. Herkesi gördü.
Hı hı. Mustafa'ya bu tek.
Şimdi siz de arayacaksınız. Siz de.
Gördü hepinizi gördü.
Şimdi sen de Mustafa.
Ara Mustafa.
Mustafa nerede? Hadi.
Sen burada dur, ebelersin onu.
Mustafa nerede? Mustafa'yı bulun.
Sen burada dur. Sen burada dur.
Birisi yedi.
Ha, hayır saçmalama.
Bu
Sen sobeleyeceksin.
Ha.
Bunlar karışamaz.
Aynen.
Sen bulacaksın Mustafa'yı.
Sobe, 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 sobe.
Hayır hayır. Hayır hayır. Sobeledi mi? Sobeledi Mustafa.
Orayı sakladım. Görmüşsün bana oradan.
Tamam aferin sobeledin.
Ya kesin sen. Anne, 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 on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on
yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz,
Saklan, saklan.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Tamam kızım hadi git. Git bul nereye saklanmışlar.
Hadi gidip
Ya Allah aşkına ne biçim saklanıyorsunuz?
Gördüm.
Gördü işte, gördü sizi.
Evet.
Çık Yusuf.
Gördüm bakıyor.
Aferin sizi.
Tabii.
Ah.
Kim aferin ki?
Allah herkesi gördü vallahi.
Kim
Herkesi sobeledi ya.
Herkesin bize ben söyledim ki.
Hepiniz sobelendiniz.
Şimdi kimse ama Mustafa.
Sana bak.
Bakın arkadaşlar çocuklar kına yakmış elleri. Değil mi? Kaç saat durdu elinizde?
Üç saat bile susturdum. Bana bak bana.
Oynuyorum bu kadar.
iki üç saat durdu değil mi elinizde?
Evet. Anne biz de
Tamam hadi şimdi arkadaşlara bay bay yapın.
Bay bay.
onlar da istiyor. Bye
Bay bay bay
Hadi
bye.
bay.
kanala abone olun, videoyu beğenin.
Bye. Görüşürüz.